Ne olduğunu bilmiyorum. Küçükken birbirimizi severdik. Onu seviyorum. Ona bakabilir, merhaba diyebilir, yanında olabilirim. Ama onun oğlu olamam. Başka birisinin oğlu olabilirim ama onun değil. Bana külfetmişim gibi davranıyor. Anne olmak için yaratılmamış. Evlendikten sonra, evlendikten sonra anne olmasının tek sebebi insanların ondan bunu beklemesiymiş. Kadınlardan beklenen de budur zaten. Neredeyse herkes bunu bekler. İntihar edebilmeli. Kafalarımızda yeniden doğmak üzerine. Bakışabilmek, konuşabilmek, beraber olmak. Önceden hiç tanışmıyormuşçasına. Annemle ben birbirimizi tanımasak çok severdik. İçten söylüyorum. Onu derinlerde bir yerde seviyorum. Ama bir evladın sevgisi gibi değil. Küçükken arkadaş gibiydik. İş arkadaşları ona benim ne kadar şımarık olduğumu, onun yerinde olsalar beni adam edeceklerini söylerler. Hani şu her şeye "çok özel" diyen hanımlardan. Çok yorucu. Çok özel demek, farkı anlayamayacak kadar zekanın olmadığını gösteriyor. Hiç beğenmediğini veya hiç beğenmediğini söyleyecek cesaretin olmadı. Annem bana hep çok özel olduğumu söyler. Tahmin ediyorum ki Tahmin ediyorum ki insanların annesinden nefret etmesi büyük bir günah. Ama onlar birer yalancı. Çünkü onlar da annelerinden nefret etmişlerdir. Bu bir saniye de sürmüş olabilir. Bir yıl da sürmüş olabilir. Daha uzun da sürmüş olabilir. Hatta, hatta unutulmuş bile olabilir. Bilmiyorum. Ama umurumda değil. Bunu yaşadıklarını biliyorum.